Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli arkadaşlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin üzerine olsun. Kısasun Nebiyyin, Peygamberlerin Kıssaları kitabımızda Hazreti Yusuf kıssasının 5. bölümündeyiz. Emame Yakup, Hazreti Yakup'un önünde. Ayet-i Kerime burada bize bölümümüzü ilk başında bulunmakta. Estağfirullah. Ve ca'u ebahum işaen yebkun. Burada yazılışı ebahum olacak. Ve ca'u geldiler kardeşler. Ebahum babalarına. İşaen akşam vakti yebkune ağlayarak akşam babalarına geldiler. Galu dediler ki ya ebana, ey babamız. İnna zehebna biz gittik. Nestebiku. Evet. Yarışmak üzere biz gittik. Ve terakna Yusuf'e ve Hazreti Yusuf'u bıraktık. Yusuf'u bıraktık. İnde meta'ina eşyalarımızın yanında. Fe onun ardından ekele yedihü o Yusuf'u ezzibu kurt yedi dediler. Ve ca'u getirdiler ala kamisihi Hazreti Yusuf'un gömleği üzerinde bidemin bir kanı, kedimin yalancı bir kanı getirdiler. Yani Hazreti Yusuf'un gömleğinde yalancı bir kan getirdiler. Ve kalu dediler ki hâzâ bu demi Yusuf'e, bu Yusuf'un kanı dediler. Ve kâne idi ebuhum onların babası ki Yakubu Yakup nebiyen peygamberdi. Ve kâne idi Hazreti Yakup şeyhan kebiran büyük bir yani çok yaşlı idi. Şeyhan yaşlı, kebiran büyük yaşlı yani çok yaşlıydı. Ve kâne idi a'kale daha akıllı min evladihi çocuklarından, evet ve evladından daha çocuklarından daha akıllıydı. Ve kâne Yakub ve Yakup idi. Ya'rifu biliyor enne zi'be kurt İzâ ekele yediği zaman insanen kurt bir insanı yediğinde cerahahu onu yaralar ve şakka ve parçalar yarar kamisahu onun gömleğini parçalar. Ve kâne idi kamisu Yusuf ve Yusuf'un gömleği salimen sağlamdı. Ve kâne idi Yusuf'un gömleği bu hüve Gizli özne. Mesbuğan boyalıydı. Fiddemi kanla boyalıydı. Fe arafe anladı Yakubu Yakup ennehu evet bu kan demun kezibun bu kanın yalancı bir kan olduğunu, sahte bir kan olduğunu anladı. Ve enne kıssate zibi ve kurdun kıssası, anlattıkları kurt olayı, kurt kıssası kıssatün mevduatun uydurulmuş bir hikaye olduğunu anladı. Fe kâle li evladihi ve çocuklarına dedi ki bel bilakis hâzi bu kıssatun bir hikayedir ki vaza'tumuha siz onu uydurdunuz. Fe sabrun cemil ayet-i kerime burası. Bana düşen güzelce bir sabretmektir. Ve hazine üzüldü Yakup ala Yusuf'e Yusuf için hüznen şediden çok üzüldü ve lakinnehu ancak Hazreti Yakup sabara sabretti sabran cemilen evet güzel bir sabırla sabretti. Buradaki sabran arkadaşlar mef'ulü mutlak. Mef'ulü mutlak neydi? Kendi fiilinin mastarından oluşan aslında o fiilin manasını teyit etmek amacıyla gelen bir mastardır. Mesela sabretti, sabara sabretti. Ama sabran cemilen çok güzel bir sabırla sabretti derken onun evet gerçekten sabrettiğini ifade etmiş oluyor. 6. bölüm Yusuf'u fil bi'ri Yusuf kuyuda ve raca'a döndü. El ihvetü kardeşler ilel beyt eve döndü ve teraku bıraktılar. Yusuf'u fil bi'ri kuyuya bıraktılar. Arkadaşlar şimdi aklıma geldi. Ve teraku cemi. Şimdi bir önceki bölümlerde ben zannedersem 3. bölüm başında ittefakû okuyacağım yere ittefakû okuyacağım yerde ittefaka demişim şurada. Burası ittefakû olacak. Zannedersem bir dalgınlıktan dolayı veya nasıl olduysa sonradan fark ettim. Arkadaşınızın bir tanesi bir uyarıda bulunmuş. Tabi uyarı şeklini beğenmedim ama yani güzel bir şekilde uyarmanız. Hocam buradaki ittefaka okumuşsunuz. Doğrusu ittefaku değil mi şeklinde bir uyarı olması daha iyi olur diye düşünüyorum değerli arkadaşlar.
Burada da aynı şekilde cemi, yani burada gördüğümüz gibi ve teraku bıraktılar. Yusuf'e kim bıraktı kardeşler? İhveye dönüyor. Buradaki zamirin ihve yerine kullanılıyor. Yusuf'e Yusuf'u fil bi'ri kuyuda bıraktılar. Ve ekele yedi. El ihvetu kardeşler et-ta'ame yemek yediler ve namu uyudular. Alel firaşi yatak üzerinde uyudular. Ve Yusuf'u Yusuf da fil bi'ri kuyudaydı. Yani Yusuf kuyudayken bu şekilde onlar yediler ve uyudular. Ve la firaşe yatağı olmadan ve la ta'ame yemeği olmadan. Yani yemeği olmadan, yatağı olmadan Yusuf kuyuda, bunu komple hal yapabiliriz. Yusuf kuyudayken, evet Yusuf kuyudayken onlar ne yaptılar? Yediler ve uyudular. <clears throat> Veya hal yapmasak da normal bir cümle olarak da okuyabiliriz. Ve namu alel firaşi yatak üzerine uyudular. Ve Yusuf da fil bi'ri Yusuf kuyuda, yani kuyudaydı. Ve la firaşe ve la ta'ame ne bir yatağı ne de bir yemeği vardı tarzında da tercüme edebiliriz. Ve nesiye unuttu el ihvanu kardeşler Yusuf'u ve namu uyudular. Arkadaşlar bazı kelimelerde yeni baskılarda buraya ihvan yerine ihve de demiş. Fark etmez. İhvan da ihve de aynı manadadır. Ve ma name uyumadı Yusuf ve ma nesiye unutmadı ehaden hiç kimseyi unutmadı. Ve bakiye kaldı Yakubu Yakup yezkuru hatırlar bir vaziyette Yusuf'u hatırlayar bir şekilde, yani Yusuf'u hatırlayarak öyle kala kaldı. Ve bakiye ve kaldı Yusuf da yezkuru Yakub'e babası Yakub'u evet anarak, hatırlayarak, düşünerek öyle kaldı. Ve kâne Yusuf idi fil bi'ri, Yusuf kuyudaydı. Ve kânetil bi'ru ve kuyu ile amikaten derindi. Arkadaşlar her zaman ifade ettiğimiz gibi kâne nakıs fiildir. Nakıs fiiller ne iş yapar? Nakıs fiil arkadaşlar ismini ref, haberini nasbeder. Burada haber burada gördüğümüz gibi car mecrur yani şivi cümle olarak gelmiştir. Mahallen mensup kânen isim haberidir. Ve kânet aynı şekilde kânette nedir arkadaşlar? Nakıs fiil ve bu nakıs fiilin ismi el-bi'rudur, müennes. Haberi de amikatendir. İsmini ref etmiştir. El-bi'ru kânet, haberini de nasb etmiştir. Amikaten de gördüğümüz gibi. Peki.
Ve kânet idi el bi'ru kuyu fil gâbeti ormandaydı. Ve kânetil gâbetu ve ormanda muhiyeten ıssız, kimsesiz, kimsenin olmadığı bir yerdi. Ve kâne zâlike ve bu fil leyli gecedeydi. Evet, yani bu vakit gece vaktiydi. Ve kâne leylu gecede muzlimen karanlık idi. Peki minel bi'ri ilel kasri kuyudan saraya konulu bir sonraki dersimizde inşallah arkadaşlar buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.